Memleket T V'den iyi günler. Rusya Liberal Demokrat Partisi Başkanı Vladimir Jirinovski, bu kez Cumhurbaşkanı ve A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'a Rusça öğrettiğini iddia etti. Rus Devlet Televizyonu Rusya bir'de ünlü sunucu Vladimir Solovyov'un programına konuk olan Jirinovski, Türk-Rus ilişkilerine de değindi. Türkoloji eğitimi gören Jirinovski, Erdoğan bizim adamımız. Bizimle dostluk ilişkileri kuruyor, Rusya'yı seviyor. Rusça da biliyor. Biz Erdoğan'la Rusça konuştuk. Ben Erdoğan'a Rusça öğrettim. Onun muhteşem sarayında buluştuk, dedi. Medya Günlüğü'nden Fuat Safarov'un haberine göre, Ocak ayında yine aynı kanalda canlı yayına katılan Jirinovski, Türkiye'nin son politikalarını beğenmediğini söyleyerek, Erdoğan artık dostum değil, demişti. Jirinovski, Temmuz iki bin on sekizde ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çok saygı duyduğunu belirterek ant içme törenine katılmaktan büyük memnuniyet duyduğunu söylemiş ve şöyle konuşmuştu. Erdoğan benim dostum, törene beni şahsen davet etti. Orada devlet liderleri, başbakanlar vardı. Ama Erdoğan beni, bir siyasi lideri olarak özel olarak davet etti. Törende Erdoğan ile görüşüp konuştuk, Türkiye ile işbirliği yapmamız lazım. Erdoğan bize elini uzatıyor. Biz ise susuyoruz. Neden Türkiye'yi Şangay İşbirliği Örgütü'ne almıyoruz? Türkiye de oraya üye olmalı. Ardından Gümrük Birliği'ne almalıyız. Türkiye giderek güçlenmek istiyor. Bizim için hiçbir sorun yok. Zaten Türkiye güney komşumuz, dedi. Jirinovski'nin partisi, kırk sandalye ile temsil edildiği Rusya parlamentosundaki üçüncü büyük parti konumunda bulunuyor. Türkiye ve dünyanın siyasi, toplumsal ve ekonomik gündemini kısa, güncel ve güvenilir haberlerle takip etmek için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Memleket T V sağlıklı günler diler.